üç, hatta dört tane birden almak isteyen seyircilerimiz var. Bal, evet, evet bal yetişmiyor sevgili seyirciler, telefon yetişmiyor.
Kantinde oturuyordu iki tane telefon için.
Artık biz promosyon için çıkarttığımız, tanıtım amaçlı çıkarttığımız telefonların balını, o telefonları bile artık dağıtır hale geldik ki sırf seyircilerimizin eli boş gitmesin diye bu ilgiye, alakaya bir kere çok teşekkür ediyoruz. Evet, az sonra <clears throat> zaten telefon numaramız altta yazıyor. O telefon numarasını ben anımsatacağım ve bir kilo yanında karakovan balıyla. Kutusu bu sevgili seyirciler. Şöyle hemen yakın alabiliriz. Kutumuzun üzerinde yazıyor yirmi T L değerinde hafıza kartı, iki gigabaytlık hafıza kartı hediye olarak geliyor. bir kilo karakovan balı, yirmi T L değerinde iki gigabaytlık hafıza kartı, deri kılıfı hediye olarak vermiş olduğumuz. Şöyle kutuyu koyuyorum.
Gece mavisi ve nar çiçeği.
Evet, gece mavisi ve sizin de dediğiniz gibi artık dilimize pelesenk oldu. Ben de aynı şeyi söylüyorum. Nar çiçeği kırmızı diyorum. Hatta bazı tanıtımlarda Fatma Hanım'dan bu rengi aldık diyoruz. Bizim de ağzımızda böyle alışkanlık oldu.
Nar çiçeği çok güzel.
Nar çiçeği kırmızısı ve gece mavisi olarak iki ayrı rengimiz var. Telefonumuzda şöyle tutuyorum. elli üç buçuk milimetre uzunluğunda, otuz üç buçuk milimetre şöyle gösteriyoruz. Eni var ve buçuklu buçuklu ve şöyle döndürüyorum.
Buçuklu buçuklu ev.
Şurası da sadece ve sadece iki met-, iki milimetre.
Arkası sanki iki göz bir de gülümseyen bir ağız var.
Evet.
Çok arkayı da göster.
Gösterelim. O arkada göster.
Arkayı da göster.
Tabii şöyle tutalım.
Evet, şöyle göster.
Evet, sadece iki milimetre kalınlığında olan seksen iki gramlık ergonomik gizli kameralı, arka kamerası üç megapiksel olan, içinde Bluetooth özelliği olan, F M radyo özelliği olan, içine sim kart takmadan kullanılabilirlik özelliği olan, harita özelliği, harita uygulaması özelliği olan, bir kereye mahsus tabii ki harita uygulamasını internetten indiriyorsunuz ve o anda bulunduğunuz noktayı harita üzerinde görebiliyorsunuz, rota belirleyebiliyorsunuz.
Yolunuzu buluyorsun.
Eğer bulunduğunuz yerin haritası, bakın çok önemli, telefonda o anda yüklü değilse G P S dediğimiz uydu üzerinden kendi kendine otomatik olarak güncelleyip o haritayı indiriyor telefon içine.
Aa,
Evet, böyle de bir özelliği olan, aynı zamanda şimdi biz millet olarak şarkı söylemeyi, türkü söylemeyi çok seviyoruz.
çok severiz.
Sesimizi kaydediyoruz veyahut da sanatçıların, e, şarkılarını M P üç olabilir, M P dört şeklinde olabilir. M P dört özelliği de var. Telefona yükledik, yükledikten sonra yirmi santim uzakta tutarak veya diğer bir tabirle sekiz inç diyoruz ona, uzakta tutarak güzel bir ses tonuyla o şarkının, şarkıcının veyahut da albümün adını söylediğimizde telefon otomatik olarak o albümü, şarkıyı veya sanatçıyı bulup çalmaya başlıyor. Evet, telefonumuzun ayrı, ayrıca bu özelliği de var.
Harika. Harika özellikle.
yüz yirmi sekiz megabayt dahili hafızası var sevgili seyirciler. Ayrıca sekiz gigabayta kadar da hafızasını yükseltebiliyoruz.
En önemlisi, bayanlar için çok <laughs> önemli.
Şimdi Fatma Hanım, şimdi soralım.
Gizli kamerası var.
Siz gizli kamerası var. Şöyle gösterelim.
Göster.
Gizli kamerası var.
E, e, en hoşuma giden özelliği.
Evet. Şimdi Fatma Hanım, siz, e, bir bayan olarak, evet siz bir bayan olarak telefonda en çok hangi özelliği ararsınız?
Ajan telefonum. Buyurun.
Bir telefonda sizin için en önemli özellik hangisi?
Benim için önemli olan şarj tutması ya.
Gizli kamerası. Evet.
Gizli kamerası ikinci planda geliyor ama önemli olan şarj tutması efendim.
Evet, o zaman görün.
Görünüşü de güzel olsun isterim ya.
Yani bir bayan olarak önce şarj süresine bakıyorsunuz.
Ben işim gereği çok konuştuğum için o yüzden.
Çok, siz yayında da bayağı güzel konuşuyorsunuz ama çok konuşuyorsunuz ama keyifli konuşuyorsunuz.
<laughs>
Onu da bir kere belirteyim.
Teşekkür ediyorum, sağ ol.
Evet sevgili seyirciler, kesintisiz dört saat konuşma süresi.
Harika.
Ayrıca üç günde bekleme süresi olan bu telefonumuz.
Müthiş.
Hatırlatıyorum, yanında bir kilo karakovan balı Vizyon Türk'ten sizlere hediye olarak geliyor. Zaten Vizyon Türk'ün vizyonu da sizlere kaliteli ve güzel ürünleri ucuza, hesaplı bir şekilde piyasada bulamayacağınız bir fiyat portföyüyle size sunmak zaten hedef budur.
Doğru.
Ayrıca devam ediyorum. iki gigabaytlık kutunun üzerinde zaten yazıyor yirmi T L değerindeki hafıza kartıyla, deri kılıfıyla birlikte gelecek gizli kameralı üç megapiksel arka kameralı kamerası olan seksen iki gramlık şu görmüş olduğunuz cep telefonu.
Güzel.
Sevgili seyirciler, şimdi ben ne yapayım? Telefonumuzun içini hemen açalım.
Çift sim kartı var değil mi?
Evet, şurada görüyorsunuz, arkası içinde gösterelim. SIM bir ve SIM iki. Ayrıca hemen şöyle yakın, heh, evet, şurada SIM bir, hemen şurada SIM iki var. Üst tarafta da hafıza kartını yerleştirebileceğiniz bölüm var. İş ve özel yaşantıyı aynı anda bu telefonda kullanabiliyorsunuz. Bir hat iş için, bir hat ailenizde kullanabileceğiniz bir hat olabiliyor.
Bir hat iş için, bir hat aşk için diyeceksiniz zannediyorum.
Ya öyle demeyelim.
<laughs>
Çünkü herkesin aşkı olmayabilir, aşk sıkıntısı, e, aşkla ilgili burukluk yaşayan olabilir.
O, o öyle cümlenin devamı öyleymiş gibi.
Onun için onların dertlerini depreştirmeyelim.
<laughs>
Şimdi siz e, böyle söyleyince hani Aşık Veysel'in e, bir sözü aklıma geldi.
Buyur söyle bak.
Anlatamam derdimi dert bilmeyene, çünkü dert çekmeyen derdin ne olduğunu bilmez demiş. Aşık Veysel söylemiş. E şimdi çok da güzel söylemiş.
Çok da güzel söylemiş ama.
Ben de diyorum ki bu sözün üzerine. Hani her zaman söylediğim bir söz. Büyük işlerde fırsatlar kovalamayın. Her zaman için önünüze çıkan fırsatları iyi değerlendirin. İşte bu telefonda iyi bir fırsat sevgili seyirciler. Dokunmatik telefondan bıktıysanız, telefonunuz çok büyükse, ağırsa veya ikinci bir cep telefonu arayıp arıyorsanız ve bu sıkıntıları yaşamak istemiyorsanız, yani büyüklük, ağırlık olabilir, dokunmatik özelliklerinden bıkmışsanız, işte seksen iki gramlık hem küçük, var mı yok mu belli olmayan.
Görünüşte çok şık, çok güzel.
Kızdığınız zaman, sevgili seyirciler, kızdığınız zaman birinin kafasını assanız, o kafaya değil de telefonun kırılabileceği kadar zarif ve ergonomik olan bu telefonu tamamen kullanma amaçlı. İyi günlerde kullanıp, bu deneyin, iyi günlerde kullanıp, ha, çağırıyor muyuz?
Bir deneyeyim mi ben? Gel Tufan. Gel Tufan.
Vallahi ben sizin programınız.
Yok yok. Kafası biraz kalın da bak bir deneme yapayım ben buradan.
<laughs> Evet, sevgili seyirciler, telefonumuz gerçekten çok uygun fiyata. Sadece ve sadece yüz elli dokuz T L'ye geliyor. Evet, yüz elli dokuz T L'ye bir kilo karakovan balı, iki gigabaytlık hafıza kartı, deri kılıfıyla birlikte, kutusu da bu sevgili seyirciler.
yüz elli dokuz. Hiçbir şey. U S B girişi, kulaklıklarını takayım ben.
Şu da adaptörü. Adaptör burada tutuyoruz şöyle adaptör. Kulaklığıyla birlikte geliyor. F M radyosunu dinleyebiliyorsunuz. Bakın içinde sim kart takılı değilken de telefon aktif oluyor. Bu da önemli çünkü bazı telefonlara sim kart takmadığınız zaman sim takın yazar.
O nasıl oluyor?
Hiçbir özelliğini kullanamazsınız.
Aa evet evet.
Bunu alıyorsunuz bir M P üç çalar gibi, bir M P dört oynatıcısı gibi hiç sim kart olmadan da kullanabilirler bu telefonu. Öyle de bir özelliği var çünkü çok hafif.
Bu telefonu.
Yok bu telefon gibi.
<laughs>
Adaptörü ben tutuyorum sevgili seyirciler. Telefon burada.
Bu telefon.
Yani tele-, telefon derken telefon bunu gösteriyorum da sen fark etmemişsin.
Ben de bakıyorum telefon.
Evet.
Ha, ben şimdi ben bunu çözmeye çalışıyorum ya.
Sevgili seyirciler, bakın biz e, ürünümüzde o kadar iddialıyız ki daha geçen günde bu telefonu almak için yine bir seyircimiz geldi. Her gün seyircilerimiz geliyor. Kuryeyi beklemek bile istemiyorlar. Çünkü yüz elli dokuz T L'nin içinde kargo bedeli, kurye, K D V her şey dahil yüz elli dokuz T L'ye kapılarına ulaşan bu telefonu o kadar çok sabırsızlanıyorlar ki seyircilerimiz. İki gün dahi beklemek istemiyorlar. Gelip buradan almaya karar verip kanalımıza kadar geliyorlar.
Güzel şık bir telefon.
Çok teşekkür ediyorum. Ben diyorum ki bakın Fatma Hanım burada. Fatma Şentürk burada, Erdem Gençtürk de burada.
<laughs> Şentürk Gençtürk güzel.
Bizler diyoruz ki telefonu aldığınız zaman memnuniyetleriniz olduğu gibi eğer sıkıntınız, bir şikayetiniz varsa da bizi arayıp bizzat bizimle konuşabilirsiniz. Her zaman telefonunuza bakmaya çıkmaya hazırız. Çünkü biz sattığımız, sizlere tanıttığımız üründe iddialıyız.
Arkasındayım.
Diyoruz ki bu ürün gerçekten sizlerin cebine göre bir ürün. Sadece ve sadece hediyelerin aslında bir nevi parasını ödemiş oluyorsunuz bu telefonu alırken. Ve hemen <clears throat> şunu da hatırlatayım. Fatma Hanım daha iki gün önce de <clears throat> bir seyircimiz geldi. O kadar çok bağırıyoruz, o kadar çok tanıtıyoruz ki telefonlarımızı. Sevgili seyirciler, zaman zaman sesimizde dahi kısıklıklar oluyor. Çünkü biz sadece ve sadece telefonu tanıtmakla kalmıyoruz. Buraya gelen seyircilerimize de muhatap oluyoruz. Onlarla da konuşuyoruz. Onları da dinliyoruz. Memnuniyetlerini dinliyoruz. Anlatıyorlar bize.
Ben duyamıyorum, ne diyor?
Sen rahatına bak, keyfine bak.
Sabah.
Ee, sevgili seyirciler, Fatma Hanım telefonu test ediyor şu anda. Nasıl? Bir durum var. Açabilirsiniz. Şöyle açıyorsunuz ona. Siz test edin telefonu.
Efendim? İyi iyi iyi.
Siz test edin, biz anlatmaya devam edelim.
<laughs> Ben inceliyorum.
<clears throat> Kusura bakmayın sevgili seyirciler, gerçekten, gerçekten o kadar çok sizlerden talep var ki biz bu kameranın önünde konuştuğumuzdan fazlasını aslında kameranın arkasında kantinimizde seyircilerimizle de bu görüşlerini, düşüncelerini paylaşıyoruz. Bir anlamda artık kuryeden ziyade buradan bir alışveriş oluyor telefonla ilgili olarak.
Onlara tekrardan da anlatıyoruz.
Evet, anlatıyoruz. Çok teşekkür ederiz ilginize, alakanıza. yüz elli dokuz T L'ye içinde Bluetooth özelliği olan, yüz yirmi sekiz megabayt dahili hafızası olan, sekiz gigabayta kadar yükseltilebilir hafıza kapasitesi olan, ses kaydetme özelliği olan, söyle dinle özelliği olan, harita özelliği olan, ayrıca aynı zamanda U M T S, G S M arasında, yani üç G ve G S M arasında değiştirilebilir iki ayrı, e, özellik olarak da kullanma, e, bakımından da kullanışlı olan bu ergonomik cep telefonuna sadece ve sadece yüz elli dokuz T L'ye seyircilerimiz sahip oluyorlar.
Kamerası.
Telefonda burada görüyorsunuz. Yani ben elimde tuttuğum zaman hatta bazen diyorum ki acaba elimde telefon var, anlayamıyorum. O kadar da hafif bir cep telefonu.
Hafif ve kullanış.
Ee, sevgisiz, hani aşktan bahsettiniz ya, belki bir doğum günü vardır. Belki sevgililerin özel bir günleri vardır.
Dur bakayım cebime koyunca belli ediyorum.
Efendime söyleyeyim doğum günü olabilir, evlilik yıl dönümü olabilir. Efendime söyleyeyim bir hediye sunmak istersiniz bir arkadaşınıza. O örnekler geliştirilebilir. Her ne amaçla olursa olsun gerek gizli kamerasını gerekse arka üç megapiksellik kamerasını iyi günlerde, mutlu günlerde, huzurlu günlerde, keyifli günlerde, hatta zaman zaman gelip kanalımıza seyirci olduğunuzda programları da çekebilmek babında alıp kullandığınız her zaman bizi anabilmeniz dileğiyle sıfır iki yüz on altı dört yüz doksan çift sıfır doksan çağrı merkezimizin telefon numarası olursanız olun.
Türkiye'nin neresinde olursanız olun.
Kargo, kurye bedeli dahil her şey içinde yüz elli dokuz T L'ye sizin olacak sevgili seyirciler. Biz zaten bu telefonu anlatmaya başladığımızda hani süremiz biraz kısıtlı on dakikayla ama daha neler anlatır, neler söyleriz. Ancak belli bir süre var, onu da aşmamak gerekiyor. Fatma Hanım'ın da okuyacağı birçok S M S mesajları var. Onun programına devam etmesi adına ben herkese teşekkürlerimi sunuyorum ve iyi eğlenceler diliyorum, iyi günler diliyorum ve tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Erdem'e. Geliyorum sevgili izleyicilerimiz. Evet, Erdem'e çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir